Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalım.
Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mily ve yanımızda takipçimizle PKXD'de saklambaç oynuyoruz.
Arkadaşlar çok mutluyum. Çünkü saklambaç oynuyoruz. İlk önce bu kim olmak ister? Yani hiç kimse olmak istemezse ben olabilirim.
Bence takipçimiz olabilir.
Ebe olmak ister misin? Tamam. O zaman takipçimiz ebe 50'ye kadar sayıyor.
Bir.
Evlerin olduğu dünya yok. Haberin olsun. 1, 2, 3, başla.
Evet arkadaşlar, ama yavaş say. Şu an arkadaşlar aklıma çok iyi ve çok imkansız bir saklanma yeri geldi.
Neresi ki?
Söyleme.
Ben ebe değilim.
Biliyorum. Olsun, söyleme. Hayır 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 hayır.
Ben de bir yer biliyorum. Aa,
Ama bu haksızlık, çok kötü düşüyorum ya.
aa.
O zaman bir dakika bekler misin takipçi? <laughs> Hemen şuradan şunu seçiyorum. Bir dakika takipçi. Şimdi başlayabilirsin takipçi. Bitti mi? Ne ara? İnanamıyorum. Evet, aramaya başlıyor şu an. Arıyor musun? Tamam. Evet arkadaşlar, ben de hedefime ulaşmaya çalışıyorum ama çok zor gidiyorum. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben takipçimize çok yakın. Ay! Şurada. Ay şu anda yani saydığı yere çok yakınım. Onun hariç yakın değilim.
Evet arkadaşlar ya, çok kötü. Ama arkadaşlar çok zor gittiğim yer. Yani bayağı zor gidiyorum. Hı hı. Tamam arkadaşlar. Aa, düşeceğim. Benim şu an ilk yukarı gitmem lazım.
Takipçimiz Esila. İstediğin zaman pes edebilirsin. Diğer tura başlayabiliriz.
Ama etmesin. <laughs>
Ben bir kere kendimi göstereceğim artık. Bulursa bulsun.
Arkadaşlar ya çok kötü. Varmak üzereyken.
Hatta şu anda çıkıp dans ediyorum.
Arkadaşlar.
Dans ediyorum. Beni görebilen var mı? <laughs> Şu anda ben istediğim gibi rahatça geziyorum bu arada arkadaşlar.
<laughs>
Şu anda Dora beni görüyor.
Evet. <laughs>
Böyle yapıyor. Arkadaşlar gerçekten.
Hadi ya. Varmak üzereyim arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz.
Ben de oraya gideceğim.
Hayır. Gel gel gel. Gelemedim arkadaşlar ya. Bu ne biçim bir şeydir.
Ben de şu anda yüzeydeyim baksana. Baya dans ediyorum hatta. Okulun dibindeyim.
<gasps> İşte vardım. Ya. Oha!
Flicker'ları bilmiyor muydun?
Biliyordum.
Flicker'ın olduğu yerde.
Kaybolmaların ardındaki nedeni kimse bilmiyor. Artık o dedikodu <laughs> tavuk da aradan çıktığına göre planımızı uygulamalıyız. Oha!
Ben etrafta geziyorum oğlum.
Glitch. Her şey Glitch'in planladığı gibi gidiyor. Oha.
Takipçimiz Esila. Pes edebilirsin.
Ben şu an takla atıyorum.
Oha, benim eski yerime baktın. Çok yakınım sana.
Arkadaşlar ben şu an takla atıyorum. Çok <laughs> Arkadaşlar beni burada asla bulamayacak.
Dur Dora, sana gidiyorum yani. Bakalım beni dünyada görebilecek misin? Dur, dev robotun üzerinde şimdi zıplayacağım. Dur şimdi bir dev robota.
Arkadaşlar şu an şuraya bakıyorum tam.
Göster. Heh, tamam.
Şuradaki sen misin?
Nerede buldun? Ya arkadaşlar, dev robotun üstünde atlarken takipçimiz beni görmüş ama ben dedim yüzeydeyim diye. Beni bulmak çok kolay diye. Herkes inebilir. Ben sayıyorum bu turu.
Tamam geliyorum.
Arkadaşlar her tur 5 saniye iniyorum. Bu yüzden bu tur 45 saniye sayıyorum.
Evet. Bir dakika geliyorum ben şu an.
O zaman Dora da gelsin ve başlayalım. Şu anda biz takipçimizle buradayız. Takipçimiz küçük bir şey söylemek istiyor musun? Peki.
<laughs> Tamam arkadaşlar ben şu an biraz bekliyorum. <laughs> Evet. Geldim. Merhaba. Kim be?
Ben ebeyim, ilk beni gördü.
Milsen mi?
<laughs> Ben bir saat o yüzeyde durduğum için. 3, 2, 1.
Bir başla.
Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, Evet arkadaşlar, saklandığım yeri gördünüz. Ya bakma.
29, 31,
<laughs> Ama gördün mü? Gördüm. Gördüm.
40, 41, 42, 43, 44, 45. Sağım solum sobe, saklanmayan ebe. Arkadaşlar daha demin Dore'nin yerine bakmaya çalıştım ama bulamadım.
Arkadaşlar ben şu an dünyanın en gizli yerine saklandım. Oha arkadaşlar kokuyor.
Benim bir tane gizli yerim var bu oyunda. Oraya saklanmış olabilirsin.
<laughs> Bayağı iyi
Oha, buldum.
Yuh ya.
Ama burayı ben biliyorum zaten.
Adam gözüküyor muydu?
Zaten gözüküyor bir zaten bu.
Ya üf arkadaşlar.
Arkadaşlar çünkü zaten Dore'nin bir tek suda olduğunu gördüm bir.
Hı. Ya.
Suda olduğunu görünce dedim ki 2 saniyede başka yere saklanama. Benim de o tarafta gizli bir yerim vardı. Mantık olarak orayı buldum.
Of ya arkadaşlar.
Yani arkadaşlar takipçimiz çıkabilirsin Mennet'in evinin önüne. Şu anda Dore sayacak ve videomuzun sonuna geçeceğiz. Geliyorum. Bu arada arkadaşlar hangi petin çekilişi gelmesini istiyorsunuz? Bir sonraki videomuzda ben size bir bölümünde efsanevi petlerimi gösteririm. Yaygın petlerimi gösteririm. Nadir petlerimi gösteririm. Sıra dışı petlerimi gösteririm. Maalesef bende destansı pet yok.
Destansı pek kimse de yok.
Yani bazı kişiler de var ama. Bazı.
Şimdi sayıyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Saymaya başladım. 21, 22, 23, 24, 23, 14, 15, 16, 17, 18, 38, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklamayan ebe. Şimdi ilk önce şuraya bir bakayım ne olur ne olmaz. Buraya genelde çok saklanıyorlar. Bu kadar. Dur. Tilki kiti. Mily.
<laughs> Ya oha, nasıl buldun?
<laughs>
Ama daha yeni oraya gittim.
Sana bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Böyle yaparken gördüm ben seni.
Ya Benim ama kopya ama ben de bakmıştım.
<laughs> O zaman değil.
O zaman arkadaşlar Marinette'in adı evin önüne.
Dur ben onu da bulmaya heves ettim diyecekken buldum. Evet arkadaşlar.
Gidiyorum bir saniye.
<laughs> Çok iyi buldum ama değil mi?
Ama baktım. <laughs> Ben de baktım.
Ama sen de baktın.
Ama ben suda olduğunu gördüm sadece.
<laughs>
Neyse arkadaşlar.
Videonun sonuna geldik.
Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup
Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
açmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz.
Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.